Arkadaşlar koltuklarımın kenarı silindi. Şimdi sıra geldi camımı silmeye. Şöyle elimde Domestoslu bir bez hazırladım. Beyaz bez, Domestoslu. Bir de bu malum hepimizin toz alırken, camları silerken, aynaları silerken kullandığımız mavi silikonlu temizleyici. Bunun ikisi şu an yetiyor bana. Bunlarla temizleyeceğim. Şöyle bir de kuru beze ihtiyacım var. Onu da yanıma alayım. Bahsetmiştim. Fazla kirli değiller. Şöyle önce çerçevemi alayım. Bir haftadan hatta daha da az oldu arkadaşlar. Bahsettim ya size birkaç gündür evleri süpürüp silemedim diye. En son yaptığım temizlikte camlarımı dip bucak silmiştim. Şöyle görebiliyorsanız toz dahi yok aslında iç tarafta. Ama silmekte fayda var. Çünkü koltuklarımın altını süpürüp sileceğim. Camı da bir almamda fayda var. Penlerin temizliğinde arkadaşlar hani çok sararmış kalıntı lekeler varsa sizlerinkinde Cif krem tavsiye ederim. Scotch Brite'ın üzerine sıkıp sararmış penlerinize cif krem ve cifleyip daha sonra kurularsanız sarı olan lekeleri alıyor. Tavsiye olarak. Ama benimkilerde şu an öyle bir durum yok. Hani çok uzun vadede böyle aylık falan kalmıyor. Kış da olsa ben yüzde doksan haftalık temizliğimde siliyorum. Daha detaylı bir şekilde de ayda bir. Öyle birkaç aya benim camlarım kalmıyor. Bu şekil temizlik vlogu hiç çekmemiştim. İlk kez çekiyorum biliyorsunuz hani. Sadece işim bittikten sonra belki gösterdiğim videolarda olabilir. Bilmiyorum. Beğenilecek mi? Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Bugün buralar biterse bahsetmiştim. Kızların odası var. Arkadaşlar benim evin karşısı kahvehane var. Şimdi camı burayı pek kullanmıyorum. Evet, dışa gelen yerler toz haliyle. Burası tozlanmış. Umarım beni izlerken sıkılmazsınız.
Bu odanın bitince arkadaşlar çamaşır vloguyla beraber atmayı düşünüyorum bu videoyu. Bilmiyorum kızların odasını çeker miyim, çekmez miyim? Yorumlarda yazarsanız, çekmemi isterseniz eğer kızların odasını da temizlerken çekerim. Hani bilmiyorum, belki ikisini birleştirir miyim çekip. Çok uzun olup sizi sıkar mıyım? Dış tarafa yetişemeyeceğim, bir sandalye almak istiyorum. Arkadaşlar siz de aynı şeyi düşünüyorsunuzdur. Camların çerçeveler bittiği zaman, penler silindiği zaman bana göre iş bitmiştir cam için. Spreyleyip kurulamak çok daha kolay. Siz de aynı şeyi düşünüyorsunuzdur. Eminim. Dediğim gibi bu detaylı bir cam silme değil. Ayda bir olup da detaylı temizliğimi de çekmemi isterseniz, vlogumdan sıkılmadıysanız yorumlara yazabilirsiniz. Detaylı temizliğimi de çekip atabilirim. İlk kez hani hep mutfakta sizinle zaman geçirdik bugüne kadar. İlk kez bir temizlik bu şekil çekiyorum bugün. Önerileriniz olabilir. Yanlış yaptığım şeyler olabilir size göre. Evet kızlar, kapı çaldı. Bakmak zorundayım.
Çerçevelerim bitti. Şimdi camlarımı sileceğim. Şu meşhur temizleyicimizle. Hepimizde aynı temizleyici YouTube dünyasında. Ben çok memnunum. En çok da kokusu hoşuma gidiyor. Cidden hani söylendiği gibi tozlanmayı geciktiriyor. Bir de hani temizlik yapmak istemesem de kokusu bana enerji veriyor. Arkadaşlar kapı tekrardan çaldı. Bugün anlaşılan Yasemin bana rahat vermeyecek. Ben tekrar bir bakayım. Nedense temiz olsa da bir kez silmek istemiyorum. Tekrardan iki kez siliyorum. Bir kurulayıp tekrardan hani bir buğulama kalmasın. Günler çok çabuk geçiyor arkadaşlar. Ramazan'ın yarısı oldu bile. Zaman su gibi akıp geçiyor. Hani bayrama çok bir vakit yok. Her zamanki yaptığımız işler ama bayram öncesi camlar temizlendi. Geçen hafta yapıldı. Bakın tekrardan. Bilmiyorum, bu bayrama kadar inşallah gider. Şöyle.
Evet, ön kısım bitti. Şimdi içler. Toz varsa burada vardır. Her gün silinse dışarıdan uçuşan tozlar camlara yapışıyor. Kamera biraz uzak, sesim nasıl geliyor size bilmiyorum. Umarım beni izlerken bugün sıkılmadınız. Ben birçok gün temizlik yapmak, hani işim böyle olduğunda temizlik yapmak istemediğim zaman bu tür vlogları açıp izlediğimde inanın canlanıp kanlanıp işime sarılıyordum. İlklerden, konuşmasından, yorumundan huzur duyduğum Feride Hanım, Feride İsveç. Yani şu an benim kanalımda olup da takip etmeyen arkadaşlar varsa tavsiye ederim. Yemek yaparken, sohbet ederken huzur dolu takip edip kanalına abone olmanızı isterim. Ben ilk bu vlogları onunla sevdim. Umarım beni de severek izliyorsunuzdur. Evet. Diğer taraf değil de varsa bu dış tarafta toz. İki kez olmasında fayda var. Bezim fazla kirlenmedi. Şu şekil gördüğünüz gibi. Fazla toz olmamış demek ki. Sık silmenin faydası.
Bakın hani bir kez silmek değil, üzerinden bir kez daha aldığımızda inanın beze bir şey çıkmıyor. Bunun arkasına yerleri süpürüp, hani koltuğu çektim, önümü süpürüp koltuklarımı yerine çekeceğim. Burası bitmiş olacak. Evet. Şu an bitti. Ben süpürgemi çalıştırıp şurada, evet.
Evet, şimdi sıra silmeye geldi. Evet arkadaşlar, yerleri neyle siliyorum? Yerleri beyaz sirkeyle siliyorum. Viledama sıcak su ekledim. Sıcak su kullanıyorum ben normalde. Çok kaynak değil de ılık su. Hani soğuk suyla silmiyorum. Şurada beyaz sirke. Normalde üzüm sirkesi, elma sirkesi ama şu an beyaz sirke. Dün pazarda yatak odamı temizledim komple. Bununla hem toz aldım hem yerleri sildim. Şimdi içerisine beyaz sirke dökeceğim. Şimdi telefon biraz önce sabitti. Şimdi bir elimde telefon, bir elimde sirke. Ancak bu kadar nasıl görebiliyorsunuz bilmiyorum ama şu şekil kovadaki suya göre bence bu az olur. Olsun bence. Hem kötü enerjileri götürüyor hem de kimyasal olmadan doğal temizleme. Arada bir çamaşır suyuyla da siliyorum ama sirkeyi yüzde doksan sirke kullanıyorum. Tavsiye olsun. Arkadaşlar size ben sizi şu şekil sabitleyeyim. Bakalım şu an şöyle bırakacağım ama ne kadar görebilirsiniz. Evet. Şimdi sıra geldi yerlerimizi silmeye. Şöyle kabinin arkasını süpürmüştüm. Çerçeveyi önce alıyorum ben. Kovamı şöyle ben kenara alayım. Şimdi çerçeveyi aldım. Bir su tekrar üzerinden bir kez daha geçeceğim. Yeterli. Fazla toz olmamıştı. üç gündür süpürmeme rağmen. üç gün oldu arkadaşlar. Yerleri süpüremedim. Ama yine de çok fazla toz yok. İyi hani. Korktuğum gibi değil.
Aslında bir işi yapmadan önce gözümüzde büyütüyoruz. Yapmaya başlayınca nasıl olup bitiyor biz de anlayamıyoruz. Önemli olan harekete geçmek. Şimdi biraz tam çizgilere dikkat etmeden üzerinden oldu ama şimdi ikinci daha dikkatli, iz kalmasın parkenin üzerinde diye. Ama sirkeyi yüzde doksan kullanıyorlardır arkadaşlar ama hiç kullanmamış olanlara tavsiye ediyorum. Gerçekten benim için sirke kullandığımda özellikle yerlerin temizliğinde gerçekten büyük bir ferahlama oluyor. Tavsiye ediyorum. Burayı sildikten sonra arkadaşlar şu karşıdaki diğer koltuğumu içerisini süpüreceğim. Kenarlarını silip aynı diğerlerini yaptığım gibi öne alacağım. Arkasını süpürüp sileceğim diğer camımı. Bunları yaparken de e, bilmiyorum çekim, hani video çok uzun olursa sıkılmanızı istemiyorum. Bu aşamaya kadar gördünüz. Yoksa benim için daha zevkli sizlerle yapmak. Kendimi yalnız hissetmiyorum. Daha da güzel. Bakalım bakayım. Sadece sıkılmanızı istemiyorum. Yorumlarda belirtirsiniz. Bu şekil vlog ilk kez oldu. Diğer kanalımdaki vloglarımı izlediyseniz eğer hep mutfak tezgahında normalde bu şekil temizlik yaparken ilk kez oldu. Eğer devamını isterseniz de günlük temizlik yaparken de çekebilirim. Sizin yorumlarınıza bağlı.